Merhaba sevgili balık burcumuz ve yükselen burcu balık burcu olanlar. Şimdi sizlerin de efendim tabii ki Kasım aylarınızı çekmek üzere karşınızdayım. Kasım iki bin yirmi. Ee, geldik efendim. Artık yıl sonuna doğru yavaş yavaş adım atıyoruz. on beş Kasım Akrep yeni ayımız var. otuz Kasım'da da İkizler Dolunayımız var. Önce yeni ay ve dolunayları size bir hatırlatayım. E, tabii bunların ayrı ayrı videolarını da çekiyoruz. Tabii ki kanallarıma abone olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. Sevgili balık, yükselen balık ve ay balık burcumuz. Hemen bakıyoruz efendim. Bir açılımı yapalım. Onun sonrasında evet sizlere güzel güzel yorumlayalım. Kasım ayı içinde neler neler olacakmış. Şöyle bir genel ruhuna bir bakalım bakalım. Evet, e, bu arada Aziz kartımız çıkıyor. Aziz kartımız evlilikle alakalı konuları anlatır bize. E, grup çalışmalarını anlatır. Onun sonrasında burada e, anahtarlar var. Bakın bu kartın üzerinde aslında gizli anahtarlar. Kapıyı açamıyorsanız sizlere iki tane güzel bir kapı açılacağını ya da iki tane çözümsüz işinizin çözüleceğini ya da iki anahtar alacağınızı anlatan bir kart. Yani biri araba olur, biri ev olur. Evet, ben de güzelce söyleyeyim şimdi. Ya da düşünüyorsunuz almayı demektir bu. Kasım ayında yine böyle modda olacaksınız Kasım girerken. Güzel bir kutlamanız var. Söz, nişan, düğün olabilir. Hani şimdi ben bu kart çıkınca bazı danışanlar da diyorlar veya yorum yapıyorsunuz YouTube'a, işte Neslihan Hanım oğlum evleniyor, kızım evleniyor. Kendinizde de olabilir bu sevinç, bir kutlama. Ee, ölüm kartı bir şeyleri bitiş, bitirmek demektir. Onu anlatayım. Yani tamamıyla bitti artık, hayatımızda bitti. Bununla alakalı e, bir sorun vardır, o bitebilir. Bakın bir ilişki vardır, o bitebilir. E, ve siz bir şeyi hayatınızdan çıkarmak istiyor olabilirsiniz. Bakın krizlere giriyorsunuz yani. Ee, burada asılan adam bazı olaylarda yani kriz kartını gösteriyor. Ee, burada baş ve ayak bölgesini işaret ediyor, ee, ve kriz hastalığı işaret ediyor. Aman dikkat edin. Yani bununla ilgili e, tabii ki ölüm kartını direkten yekten ölümü anlatıyor diyemeyiz. Yani bu bir uzak yolu anlatabilir, bir canlılığı anlatabilir, hayatınıza gelecek olan hatta yeniden doğuşları anlatabilir. Ermiş kartı burada. Siz bakın çok spiritüel kartlar çıkmış aslında. Ölüm kartı, aziz kartı, ermiş kartı. Bu aziz ve ermiş bakın.
Ee, öğretmen, işte avukat, doktor, bir danışman, hocanız, öğretmeniniz, bunları çocukların ho-, öğretmenleri, yani bunları anlatabilir sizlere. Bunlarla muhatap olacaksınız ya da devlet büyüklerinden amirdir, memurdur, müdürdür, bunlarla konuşabilirsiniz. Ee, ve burada kupa üçlüsü çıkıyor. Kupa üçlüsü sevinç dedik. Hemen altında bir konuyu, dört beş konuyu çok düşüneceksiniz. Kasım'ın sonuna doğru. Düşünüp karar vereceksiniz. Ee, ve yine biraz hastalığı işaret eden kartlar. Bakın bu hani kötü bir şey değil. Ee, hafiften bir yatış var. Hastalık ya da işte burada kriz yani olabilir. Bunlara dikkat edin. Ve araba kartı. Güzel bir şeyi gösteriyor size. Ee, yeni bir ilişki veya işte biraz kararsızlıkla birlikte, cesaretsizlikle birlikte ben yola çıktım, artık ben bir yeni bir yol peşindeyim diye bunu anlatabilir. Kupa altılısı anıları anlatabilir. Yani anılar kartı çıkmış. Anılar e, geçmişten gelen karma demektir. Karmadan gelen bir sıkıntı ya da aileden gelen bir hastalık. Ee, mesela annede babada şeker vardır, karma sizde şeker vardır gibi örnek veriyorum. Bir kart çıkıyor. Ama anılar e, Merkür Retro'nun bir bölümü de tabii Kasım ayı içinde yine anılardan güzel şeyler de olabilir. Geçmişi anabilirsiniz. Yine size de aynı şeyi anlatayım. Jüpiter sizin gezegeniniz. Yani bir Neptün, bir Jüpiter biliyorsunuz. İki gezegeniniz var. Balıklar şanslı diyoruz. Fakat bu Jüpiter'den dolayı sizler şöyle olabilir. Hani Oğlak Burcu'nda transitte şu anda Aralık'ta çıkacak. Ee, siz şu an şans alamıyor olabilirsiniz yani. Fakat Aralık'tan sonra emin olun ki Kova'ya geçtiğinde daha çok şanslar almaya devam edeceksiniz. Bakın kader çarkı. Ana kader planını değiştiremeyiz. Fakat yaptığımız seçimler kaderimizi belirliyor. İyilik ve sevgi yoluyla seçim yapıyoruz. Kaderimi belirlerken sevgiyi, iyiliği, cesaret yolunu seçiyor ve inşa ediyorum. Kaderim yüzümü güldürecek şekilde oluşuyor. Kaderim yüzümü güldürecek şekilde oluşuyor. Kader yüzümü güldürüyor. Evet. Ay kapatmayayım. Hayır. Böyle dursun. Ve efendim çok güzel çıktı aslında kartlarınız. Sadece sizlerin bir melankoliktir balık burcu. Ben onu kendi melankolikliğine de veriyorum yani bu olaylara. Melankolik olarak durmayın. Bakın olumlu da düşünün. Olumlu da kalın. Adı üzerinde olumlama. Ne kadar güzel.
Güzel bir şekilde sözleri, sözcüklerin arka arkaya söylenmesi. Yani ve burada, e, bizlerin geçmişi biraz unutamadığımız balık burcu, geçmişi unutamıyorsun. Yeni bir ilişki istiyorsun ya da ilişkide bir şeyi bitiriş, bitmek, bitirmek istiyorsun yani. E, kararsızsın. Daha da kararsız kalacaksın ama yani hemen böyle bir bitiş gidiş görmüyorum. E, kutlamalar yapacaksın. O Kasım ayı başında olacak. E, ve hani sizlerle alakalı söyleyebileceğim, Neptün balıkta olduğu için çok dikkat edin. Aldanma, aldatılma, yalanlar, karşınıza çıkacak kişiler e, sizlere e, yalan söyleyebilirler, yani böyle olabilir. E, ve güzel bir Kasım geçirmenizi diliyorum aslında. Burada geçmişe çok takılmamanız gerektiğini anlatan kartlar var. Bakın anılar. Bu ermiş kartı bir kere gizli bir şeyler var, araştırabilirsiniz yani. Evliliğinizle ilgili bir şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Yani kartlar her şekilde konuşturur, çaprazlama bile konuşturur. İnancınızın, mesela inanç kartıdır Aziz. Bir şeye hedef koyduysanız inanın ki o olacak demektir bakın. Aziz kartı vermiş kart hep inançla ilgili kartlardır. Ee, hani ben şimdi hem dini inançtan bahsettiğim gibi dini inançtan bahsetmesek de şöyle deriz. Ben bir hedef koydum, amacıma ulaşacağım, inanıyorum. Hani hep diyorum ya, şu kalemi ben yapıyorum, inanıyorum. Ya da dini inancınızın daha kuvvetli, pik yaptığı, dualarınızın e, pik yaptığı bir dönem ve onlar kabul olacak demektir. Yani burada böyle bir birilerine gidip danışabilirsiniz, akıl alabilirsiniz ve daha bilinçli bir şekilde e, dualarınızı yapabilirsiniz. Örneğin danışmanları da gösteriyor çünkü bu kartlar. E, ve gayet güzel bir Kasım'ın geçeceğini gösteriyor aslında. Bir şeyleri de bitirmek, bazen bu ölüm kartı bitiş, bir şeyleri bitirmek zaten gerekiyor. Bakın. Aynı hayatımızı hep aynı geçiremeyiz. Değişiklik gerekiyor. Kader çarkı zaten e, kader yüzümü güldürecek şekilde oluşuyor. Yani bu kart zaten size güzel, bakın üç yol var, seçecek misiniz? E, ve güneş de doğuyor. Yani güzellikler de geliyor demektir. Sizleri seviyor balık burçları, ay balık ve de efendim güneşi balık, yükseleni balık olanlar. Ee, özel açılım isterseniz e, WhatsApp numaram bu videonun altında. Instagram takibim Neslihan Sirine. Sakın beni unutmayın. Sizleri seviyor. Güzel bir Kasım geçirin. Bol bol yorum yapın bakalım. Nasıl buldunuz? Hoşça kalın.